Merhabalar. Sınavlarda en yüksek notu aldıran kanala, Zekeriya Hoca'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 7. sınıflar için 2. dönem 1. yazılı sınavında çıkma ihtimalleri olan sorulara bakacağız. Toplamda 2 tane video paylaşacağım. Biri pazartesi günü, biri de cuma günü olmak üzere. Arkadaşlar iki videoyu izledikten sonra sınava girin. Tamam mı? Bilginiz olsun. O yüzden ben size şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. Evet. Arkadaşlar biz bunu birinci dönemde gördük, bir daha çıkmaz bu sorular demeyin. Öğretmenlerimiz birinci dönem ilk konularında bile birinci yazılı sınavında sormadığı bir konuyu ikinci dönem birinci sınavında ya da ikinci dönem ikinci sınavında dahi sorabilir. O yüzden biz her ihtimale karşı, ben de sorabilirim bu arada. Ne olur ne olmaz diye ben iletişimle başlamak istiyorum. İlk çıkan konulardan. Karışık bir şekilde olacak konular bu arada. Evet. Mesela size bir soru sorduk. Diyelim ki iletişim nedir yazınız. Arkadaşlar kalkıp da buradaki tanımı olduğu gibi ezberlemeyin. Aklınızda ne kaldıysa kendi yorumunuzu katarak iletişimin tanımını yapabilirsiniz. Peki iletişim nedir? Arkadaşlar biz insanlar duygularımızı, düşüncelerimizi, istek ya da şikayetlerimizi karşıdaki insana istediğimiz bir şekilde yazıyla, konuşarak ya da beden diliyle aktarmamıza biz iletişim ismi veriyoruz. Bir daha söylüyorum. Biz insanların kendimize ait duygularımızı, düşüncelerimizi, istek ya da işte şikayetlerimizi akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılmasına biz iletişim ismi veriyoruz. Bu kadar basit. Bitti. İletişim çeşitleri nelerdir arkadaşlar? Yazınız tarzında soru gelirse siz de ne yapacaksınız? Heyecanlanmadan derin bir nefes alarak da ne yapacağınız? Hemen yazılı, sözlü ve sözsüz olmak üzere üçe ayrıldığını unutmayacaksınız. Evet, iletişim çeşitleri yazılı iletişim, sözlü iletişim ve sözsüz iletişimdir.
Beden dili nedir? Arkadaşlar biz bazen duygularımızı, düşüncelerimizi konuşarak ya da yazı yazarak değil, beden diliyle de ifade edebiliriz değil mi? Mesela üzgün olan biri nasıl ağlarsa ya da ne bileyim mutlu olan biri nasıl gülerse, hani biz o insanın dışarıdan baktığımız zaman o insanın mutlu ya da üzgün olduğunu hal ve hareketleriyle, beden diliyle anlayabiliriz. İşte beden dili vücudun duruşu, jestler, mimikler ve yüz ifadelerinden oluşan fiziksel faaliyetlerle desteklenen iletişime biz beden dili ismi veriyoruz. Değil mi arkadaşlar? Bir daha söylüyorum. Vücut duruşu, jestler, mimikler ve yüz ifadelerinden oluşan ve fiziksel faaliyetlerle desteklenen iletişime biz beden dili ismi veriyoruz. Mesela toprağın önemi nedir yazınız. Biz toprağı nerede kullanıyoruz? Hangi amaçla kullanıyoruz diye hocalarımız size soru sorabilirler gençler. Toprağın önemi hakkında bilgi veriniz ya da toprağın kullanım alanlarını söyleyiniz gibisinden. Arkadaşlar bir defa biz toprak üzerinde tarım yapıyoruz değil mi? Bugün yediğimiz, içtiğimiz her şey topraktan gelir. Topraktan tarım yapılarak sebze ve meyve yetiştiriyoruz. Yine toprak üzerinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Toprak aynı zamanda nedir? Hayvancılık. Toprak üzerinde hayvancılık yapıyoruz. Toprak sanayinin ham maddesidir. Sanayide kullanıyoruz. Biz topraktan evler yapıyoruz. Yine toprak aynı zamanda bir yatırım aracıdır arkadaşlar. Hani insanlar arsa alıyorlar ya, alıyorlar işte 3-5 sene 10 sene ise çocuklar için, kendileri için bekletiyorlar. Ondan sonra çok daha pahalı bir şekilde, karlı bir şekilde satıp para kazanıyorlar. Aynı zamanda işte toprak bir yatırım aracıdır. Toparlayacak olursam, topraktan biz tarım yapıyoruz. Sebze meyve yetiştiriyoruz. Toprak üzerinde hayvancılık yapıyoruz. Toprak aynı zamanda sanayinin ham maddesidir. Biz topraktan evler yapıyoruz. Toprak aynı zamanda bir yatırım aracıdır arkadaşlar. Unutmayın. Tımar sisteminde bir çiftçi mazeretsiz bir şekilde 3 yıl üst üste toprağı ekip biçmezse devlet o toprağı o kişiden alır, başka birine devrederdi. Arkadaşlar, buradaki amaç ne? Devlet bunu neden yapmış arkadaşlar? Yani 3 yıl üst üste mazeretsiz bir şekilde neden o kişiden toprağı almış, başka birine devretmiş? Amaç ne? Amaç şu arkadaşlar. Üretimde sürekliliği yani devamlılığı sağlayabilmek için bu önlem almıştır devlet. Toprak boş kalmasın.
Üretim durmasın, insanlar işsiz kalmasın diyerekten, yani üretimde sürekliliği ve devamlılığı sağlayabilmek için bu önlemi almıştır. Bu bursluluk sınavında da çok geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok sorulu soru bu soruyla ilgili. Ülkemizde şöyle bir soru da gelebilir. Güzel bir soru aynı zamanda. Benim beğendiğim bir sorulardan bir tanesi. Ülkemizde tarımı destekleyen kuruluşlar nelerdir yazınız. Başta hangi bakanlığımız var arkadaşlar tarımı destekleyen? Adı üstünde Tarım ve Orman Bakanlığı. Başka TMO, Toprak Mahsulleri Ofisi, çiftçilerimize kredi sağlayabilmek amacıyla Ziraat Bankası ve tarımı yani tarlayı sulamak amacıyla Devlet Su İşleri arkadaşlar. İşte bunlar aynı zamanda nedir? Tarımı destekleyen kuruluşlardır. Toparlayacak olursam Tarım ve Orman Bakanlığı, Toprak Mahsulleri Ofisi, Ziraat Bankası ve Devlet Su İşleri arkadaşlar. Bunlar tarımı destekleyen kuruluşlardır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında halkın çoğunluğu tarım ile uğraşıyordu. Mustafa Kemal tarımı geliştirebilmek için hangi tedbirleri almıştır? Bakalım Mustafa Kemal Cumhuriyet döneminde tarımı geliştirebilmek için hangi çalışmaları yapmış? 1. Ham maddesi ülkemizde bulunan fabrikalar açmış adam. Ham maddesi tarıma dayalı olan fabrikalar kurmuştur. 2. Çiftçinin üzerinde büyük bir yük olan aşar, diğer ismiyle öşür vergisini kaldırmıştır. Bu ne demek? Mesela diyelim ki siz o dönemde yaşadığınızı düşünün. Siz 10 bin lira para kazanıyorsanız 1000 lirasını devlete vergi olarak ödüyordunuz. Bu çiftçinin üzerinde büyük bir yüktü. İşte Mustafa Kemal aşar yani öşür vergisini kaldırmış. Bu da tarımın gelişmesini sağlayan önemli aşamalardan, çalışmalardan bir tanesidir. Aşar vergisi kaldırıldı. 3. Modern tarım yapılabilsin diye ve çiftçilerimize örnek olabilsin diye Atatürk Orman Çiftliği kurulmuştur gençler. Atatürk Orman Çiftliği'nde sadece ağaçlar yok, orman yok arkadaşlar. Aynı zamanda dedim ya, çiftçilerimize örnek olabilsin diye modern yöntemlerle tarım nasıl yapılmış onu öğretmişler. Daha önce halk tarafından bilinmeyen, ekilmeyen bitkiler ekilmeye, dikilmeye başlanmıştır Atatürk Orman Çiftliği'nde. Yani modern tarım yapılabilsin diye ve çiftçilerimize örnek olsun diye Atatürk Orman Çiftliği kurulmuştur. Bir de ziraat fakülteleri açılmıştır arkadaşlar. Toparlayacak olursak, Atatürk Tarımı geliştirebilmek için hangi çalışmaları yapmış? Tarıma dayalı fabrikalar kurmuştur. Aşar vergisini kaldırmıştır. Atatürk Orman Çiftliği'ni kurmuştur. Ziraat fakültelerini açmıştır. Yani ben kırmızıyla da özellikle belirttim. Yani siz direkt kırmızı olan kısmı da yazarsanız öğretmenlerimiz eminim size tam puan verecektir. Frigler Anadolu medeniyetinin bir tanesidir. Friglerde öküz kesen veya sabanı kıranın cezası ölümdü. Sen ya öküzü kesersen, o sabanı kırarsan Allah rahmet eylesin gençler. Öldürülürdünüz önceden. Friglerde yaşamış olsaydınız.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Bu durum Friglerin neye önem verdiğini bize gösterir? Aferin. Tarıma arkadaşlar. Çünkü öküzler, sabanlar nerede kullanılıyor? Tarımda kullanılıyor. Traktörün yerini kullanıyor arkadaşlar. Önceden traktör kullanılmadan önce saban kullanılıyordu. Kara saban. Bu da Friglerin tarıma önem verdiklerini bize gösterir. Bilmiyorsunuz değil mi efendim? Çok güzel efendim. Aferin. Devam. Arkadaşlar biraz dikkat edin, slaytın biraz rengi değişti. Çünkü buradaki cevap biraz uzun. Siz istediğiniz 4 tanesini, 5 tanesi, artık hocalarımız kaç tanesini sorarsa ona göre yaparsınız. Üretim teknolojileri bizim günlük hayatımızı, yani ekonomik yaşantımızı, sosyal hayatımızı nasıl etkilemiş, bunları sorabilirler. Yani üretim teknolojisinin hayatımıza etkileri nelerdir? Yazınız. Şimdi biraz uzun olacak. Sen istediğin 5-10 tanesini yaz artık. Ama benim bu şekilde yaparsanız akılda kalması daha mantıklı olur, daha kolay olur. Ben sırasıyla gideceğim arkadaşlar. İlk 5 tanesini. Şimdi eskiden biliyorsunuz insan ve hayvan gücüyle üretim yapıyordu insanoğlu. İşte sanayi inkılabı ile birlikte kol ve hayvan gücünün yerini makineler almıştır. Fabrikalarda makinelerle birlikte seri üretim başlamış. Seri üretim ile birlikte neye olan ihtiyaç artmıştır? Ham maddeye. Seri üretim ile birlikte ürünler çoğaldığı için malların fiyatları ucuzlamıştır. Şimdi fabrikalar kurulunca fabrikada kim çalışacak? İnsanlar. Fabrikada çalışan kişilere biz işçi diyoruz. İşte sanayi inkılabı ile birlikte işçi sınıfı ortaya çıkmıştır. Bu insanlar o dönemde zar zor şartlar altında çalışmaktaydı. İşte işçilerin haklarını koruyabilmek amacıyla sendikalar oluşturulmuştur. Şehirlerdeki iş imkanlarından dolayı insanlar ne yapmıştır? Köyden şehire göç etmek zorunda kalmışlardır. İnsanlar artık böyle şehire göç ettikleri için, artık makineler kullanıldığı için günlük hayatta İnsanların gelir seviyesi yükselmiş ve refah seviyesi artmıştır. Tarım toplumundan sanayi toplumuna geçilmiştir. Yani insanlar eskiden daha çok tarım yaparken o dönemde artık yavaş yavaş fabrikalar, sanayileşme başlamıştır. Son olarak tarım sektöründe insan gücüne duyulan ihtiyaç azaldığı için ne olmuştur arkadaşlar? Üretimin yerini makineler almıştır. Yani artık üretimi insanlar değil makineler yapacak tarım sektöründe. İşte bunlar üretim teknolojisinin hayatımıza etkileridir arkadaşlar. İstediğiniz 5-10 tanesini yazılı sınavında yazarsınız. Orta Çağ'da Avrupa'da bilimsel çalışmaların olmadığı ve bilim insanlarının yasaklandığı bir dönemde İslam dünyasında birçok bilim insanının çeşitli buluşlar yaptığı döneme Altın Çağ denir. Neden Orta Çağ'da İslam dünyası altın çağını yaşıyor? Bunun sebebini soracağım size. Yani soracağız. Pardon. Evet, bu neyin göstergesidir arkadaşlar? Bu durum İslam dünyasında özgür düşünce ortamının hakim olduğunu ve o dönemde devlet adamlarının bilim insanlarını desteklemesinden dolayı Orta Çağ'da İslam dünyası altın çağını yaşıyordu. Bir daha cevabı söylüyorum. Bir, özgür düşünce hakim olduğu için. İki, devlet adamları yani padişahlar, hükümdarlar devlet adamlarını, pardon, sanatçıları ve bilim insanlarını desteklediklerinden dolayı biz o dönemde altın çağımızı yaşıyorduk. Avrupa'da bilimsel gelişmelerin olmadığı, deney, gözlem, araştırma, sorgulamanın yasak olduğu o döneme biz karanlık çağ ismi veriyoruz. İşte bu düşüncenin, bu durumun oluşmasında etkili olan düşünce sistemine ne isim veriyoruz? Doğru cevap skolastik düşünce. Skolastik düşünce deney, gözlem, araştırma, sorgulama yasak kardeşim. İstediğin gibi deney, gözlem, araştırma yapamazsın. Din adamları, kilise, papa sana neyi sunuyorsa, hangi bilgileri sana veriyorsa o bilgiler sana yeter düşüncesi hakim skolastik düşüncede. Unutma, deney, gözlem, araştırma, sorgulama yasak.
Matbaanın icadının sonuçlarını yazınız. Çok güzel bir soru. Arkadaşlar eskiden kitaplar elle yazılıyordu. Çok daha yorucu ve çok daha zahmetliydi. Yorucu ve zahmetli olduğu için kitapların fiyatları pahalıydı arkadaşlar. Herkes kitap alıp okuyamıyordu. Ama matbaanın icadı ile birlikte durum tam tersine dönüşüyor. Peki matbaa ne demek? İşte o kitapların, şu anda kullanmış olduğunuz defterlerin işte hızlı bir şekilde çoğaltan makinelere biz matbaa ismi veriyoruz. İşte matbaanın icadı ile birlikte kitapların fiyatları ucuzlamış ve insanların bilgiye ulaşması, erişmesi kolaylaşmıştır. 2. İnsanlar bilgiye erişimi kolaylaştığı için insanların bilgi ve kültür düzeyi artmıştır. 3. Bilgilerin hızlı ve kolay yayılması sağlanmıştır. 4. Bilimsel gelişmelerin önü açılmıştır. İnsanlar şimdi araştıracak kitaplardan kendini geliştirecek. Otomatikman ne gelişecek? Bilimsel çalışmalar gelişecek. Toparlayacak olursam matbaanın icadının sonuçlarını yazınız tarzında sınavda sorarsam, yani sorarsak arkadaşlar ne yapacaksınız? Kitapların fiyatları ucuzlamış, bilgiye ulaşım kolaylaşmıştır. İnsanların bilgi ve kültür düzeyi artmıştır. Fikirlerin hızlı ve kolay yayılmasının önü açılmıştır. 4. Bilimsel gelişmelerin yolu açılmıştır matbaanın icadı ile birlikte. Güzel bir soru. Yazının bulunmasının sonuçları nedir? Bu da çok güzel bir soru. Yani hocalarımızın muhtemelen sorabileceği en güzel sorulardan bir tanesidir. Biz yazının bulunmadan önceki döneme tarih öncesi çağlar ismi veriyoruz. Tarihi çağlar neyle başlar? Yazının icadıyla. Mesela ilk çağ neyle başlar? Yazının icadıyla. İşte yazının icadıyla birlikte tarihi çağlar başlamıştır. Yazının icadıyla birlikte bilgiler saklanabilir ve aktarılabilir hale gelmiştir. Ne demişler? Söz uçar, yazı kalır, akılda kalmazsa satırda kalır. Çok güzel söylemedim mi ya? Ay kurban olurum ben bana.
Sen tek başına bir ordusun. Namusum şerefim üzerine tek başına bir ordusun. Allah senin bahtını açık etsin.
İşte şaka bir tarafa, Yazının icadı ile birlikte, yazının bulunması ile birlikte bilgiler saklanabilir ve aktarılabilir hale gelmiştir. Yine yazının icadı ile birlikte eğitim ve öğretim faaliyetleri gelişim göstermiştir. Mesela öğretmenlerimiz size yeri ve zamanı geldiğinde size yazıyı yazdırmıyorlar mı? Not tutturmuyorlar mı? Tutturuyorlar. Yazdırıyorlar. Neden? Daha iyi akılda kalsın diye, o konuyu daha kolay öğren diye. Bu da eğitim ve öğretim faaliyetlerinin gelişmesini sağlamıştır. Eğitim ve öğretim faaliyetleri gelişirse otomatikman ne gelişecek beraber? Aferin. Bilimsel faaliyetler yaygınlaşmaya başlamıştır. Toparlayacak olursam, yazının icadı ile birlikte tarihi çağlar başladı. Bilgiler saklanabilir ve aktarılabilir hale gelmiştir. Eğitim ve öğretim faaliyetleri gelişim göstermiştir. Bilimsel faaliyetler yaygınlaşmaya başlamıştır. Az kaldı. Eski Mısır medeniyetlerinde resim yazısı olarak bilinen yazı türü hangisidir? Adamlara örnek verelim, balık yazmak yerine balık resmi çizmişler. İşte bu tür resim yazısına biz ne isim veriyoruz? Mısırlar tarafından kullanılan bu resim türünün adını yazınız tarzında size soru gelebilir. Doğru cevap hieroglif. Hieroglif resim yazısı demektir arkadaşlar. Deniz ticaretiyle uğraşan Fenikeliler, bu da çok güzel bir soruymuş. Heyecanlandım bir an. Görünce böyle kendimi yazılı sınavındaymışım gibi hissettim. Deniz ticaretiyle uğraşan Fenikeliler malların kaydını tutabilmek için alfabeyi icat etmişler. Fenike alfabesini alan Yunanlar bu alfabeyi geliştirmişler. Yunanlardan da Romalılar almış ve günümüz Latin alfabesini oluşturmuşlar. Bu neyin göstergesidir? Düşün, ilk alfabeyi bulan Fenikeliler, Yunanlar Fenikelilerden öğrenmiş alfabeyi onu geliştirmişler. Romalılar da Yunanlardan öğrendikleri alfabeyi daha çok geliştirmiş ve günümüz alfabesi ortaya çıkmış. Bu neyin göstergesidir? Arkadaşlar, bu durum buluşların, icatların farklı medeniyetlerin katkısı ile günümüze ulaştığının kanıtıdır. Bir daha söylüyorum. Buluşların, burada alfabeyi buldukları için alfabeyi yazdım parantez içerisine. Buluşların farklı medeniyetlerin katkısı ile günümüze ulaştığının kanıtıdır. Bak, Fenikeliler bulmuş, Yunanlar bulduğu alfabeyi daha çok geliştirmiş, Romalılar da Yunanlar'da öğrendikleri alfabeyi daha çok geliştirerek günümüz alfabesi ortaya çıkmış. Bu durum buluşların, icatların farklı medeniyetlerin katkısı ile günümüze ulaştığının bir göstergesidir.
Evet. Arkadaşlar hepimizin yerleşme ve seyahat özgürlüğü var ve bu anayasamız tarafından koruma altına alınmıştır. Ama bazı durumlarda bizim yerleşme ve seyahat özgürlüğümüz kısıtlanabiliyor. Bu da çok güzel bir soru bu arada. Peki size öğretmenimiz sordu. Ayşe, Fatma, Hayriye,
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
yerleşme ve seyahat özgürlüğümüzün kısıtlandığı durumu yazınız derse hemen aklımıza SOS oyunu gelsin. Bu SOS oyunu ne? Bu günlük hayatta oynadığımız, okulda oynadığımız SOS oyunu var ya. Şifresi bu. Savaş, olağanüstü hal, sıkı yönetim ve seferberlik durumlarında devlet bizim yerleşme veya seyahat özgürlüğümüzü kısıtlayabiliyor gençler. Anlaşıldı mı? Bir daha söylüyorum. Savaş, olağanüstü hal, sıkı yönetim, seferberlik. Bak buraya kırmızıyla yazmışız. S, O, S, S. Sos'tan gelsin aklımıza. Yerleşme ve seyahat özgürlüğünün kısıtlandığı durumlar ahanda bunlarmış. Hastalığın yayılmasını önlemek amacı ile, yanılmıyorsam son slayttı. Hastalığın yayılmasını önlemek amacı ile o bölgeye giriş ve çıkışların yasaklanmasına ne isim veriyoruz? İşte bakın, seyahat özgürlüğümüzün kısıtlandığı duruma örnektir. Bunun ismi nedir arkadaşlar? Karantina. Oradaki hastalık başka bölgelere yayılmasın diye, mesela bir köyü düşünelim. Kuş gribi var, domuz gribi var. En basitiyle sizin günlük hayatta da şahit olduğunuz, yaşamış olduğunuz, Allah bir daha göstermesin, koronavirüsünde olduğu gibi arkadaşlar, o köyde koronavirüsü var diyelim. Devlet o köye girişi çıkışı yasaklar. Niye? Oradaki hastalık, virüs diğer insanlara yayılmasın diye bizim seyahat özgürlüğümüzü kısıtlayabiliyor. İşte bu uygulamanın adı karantinadır arkadaşlar. Tamam mı? Beni izlediğiniz için ve sabırla dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyor. İkinci yazılı sınavında gelme ihtimali olan videoyu kaçırmamanızı şiddetle tavsiye ediyor. Hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.